Buyurun, sizin sorunuz vardı.
Benim bir sorum vardı. Eşek arısı sorunu.
Evet.
Onu yapmamız gerekiyor.
Evet, maalesef e, bizim bal arılarını yiyor e, düşmanı. E, en güzeli baharda çiftleşmiş e, kraliçe arıyı e, bulup da öldürüyorsanız bir yuvayı imha etmiş oluyorsunuz. E, bildiğiniz gibi işte ne yapıyorsunuz? Tuzak kuruyorsunuz. Hazır içine et parçası olan veya fare yapıştırıcısı koyuyorsunuz. İçine işte e, et parçaları, tavuk parçaları koyuyorsunuz. Yapışıp kalıyor. En şeyi tabii şimdi burada bir sürü yerde yuvası var. Yuvasını bulup yuvasını imha edebiliyorsanız, zehir atıyorsanız e, yuvayı imha etmiş oluyorsunuz. Yoksa yani bundan fazla e, var mı söz alacağınız? Nasıl mücadele ediyorsunuz?
Yani biz onunla yani herhangi bir tarım ilacıyla yuvayı ima ediyoruz.
Evet.
Yani yapışkanla şunla bununla bitiremeyiz.
Bitiremezsin. Evet.
Yani arıyı da çökertiyor.
Evet.
Arıyı da bitirir abi.
Maalesef bitiriyor gerçekten. Ben de biliyorum. Ben de arıcılık yapıyorum.
Evet.
Ee, tanıdıklardan işte bazı geçenlerde Face'te gördüm.
Bahar
Bir amca elinde büyük bir sopa, başında nöbet bekliyor.
o o iş değil o, çözüm değil o.
İşte öldürüyor. Yani gerçekten e, işte öyle öyle maalesef.
E, şimdi baharın bir de
Maalesef. Özellikle kurak geçen yıllarda işte eşek arıları e,
evet. Baharın bir de ana arıları. Bunların ben aşağı yukarı günde yirmi tane otuz tane o kraliçeleri öldürüyorum.
öldürüyorsan işte bitti. Ya
Yani bir su var, o suya geldiğinde baharın Mayıs aylarında ondan sonra rahatlıyorum ben.
evet. Ya ne yapıyor? Bir koloniyi imha etmiş oluyor.
Evet.
Bir yuvayı evet, im- imha etmiş oluyor. En başarılısı o işte. Bir dedim ya, kraliçe.
En başarılısını onu gördüm.
Evet.
yirmi beş yıldan beri uğraşıyorum. En başarılı onu gördüm abi ben.
Evet. Evet. Doğrudur.
Yani